Herkese merhabalar. Bugün planda olmayan önemli bir gelişmeden dolayı acil şekilde size hemen bir video hazırlamak istedim. Şimdi bu videoyu neden izlediğinizi biliyorum. Sorunuzun ne olduğunu biliyorum. Bu videoda herhangi bir tarih yok. Şu tarihte İngiltere Vize Başvuru Merkezleri açılacak. Siz şu tarihte başvuru gerçekleştirebilirsiniz diye bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü öyle bir tarih yok. Henüz o açıklanmadı. Sadece vize başvuru merkezi, vize başvurularını alan firmanın genel CEO'sundan bir açıklama var. Size onları açıklayacağım. Hangi şartlarda neler gerçekleşirse vize başvuru merkezini açacaklarını belirtmişler. Size onlardan bahsedeceğim. O yüzden herhangi bir tarih yok bu video içerisinde. Tarih açıklandığında hani şu tarihte biz vize başvuru merkezlerini açıyoruz Türkiye'de. Siz gelin başvurularınızı tamamlayın. Randevu almaya başlayabilirsiniz gibi açıklamalar geldiğinde hiç video çekip yüklemeye beklemeden zaten direkt ben Instagram hesabımdan size açıklamayı yapacağım. Orayı da takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim açıklamayı anlatayım size. Bildiğiniz gibi İngiltere vize başvurularını tls Contact firması alıyor. tls Contact firmasının LinkedIn hesabından, CEO'sundan bir açıklama gelmiş. Bu genel tüm dünyadakileri ilgilendiriyor. Sonra da ben hangi ülkelerdeki TLS Contact'lar açılmış onları da göstereceğim size. Şimdi LinkedIn hesabından CEO'su bu şekilde bir paylaşım yapmış. İngilizce size kısa kısa tercümeleriyle anlatmaya çalışacağım. Şurada işte Simon Grant, TLS Contact'ın CEO'su. Diyor ki başlayaraktan ilk başta bu diyor hani bir kişisel mesaj olarak size iletiyorum. Mevcut durumun ne olduğunu, diğer tüm ülkelerdeki vize başvurularının ne zaman açılacağı ile alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Siz vize başvurularını yapamamaktan, içeride dokümanlarınız kalmasından dolayı, yeni başvuru yapamamanızdan dolayı şu an biraz gerginsiniz, sinirlisiniz. Onu anlıyoruz. Tamamen anlıyoruz onu diyor. Birçoğunuz ailenizden, arkadaşından ayrı kaldı vesaire. Biz de endişeliyiz gibisinden açıklamalar var. Yavaş yavaş vize başvuru merkezlerini açıyoruz. Fakat bunları hadi açalım demek veya ülkedeki şeyler kalkınca, kısıtlamalar kalkınca hadi açalım demek o kadar kolay olmuyor. Biz de en kısa sürede bu vize başvuru merkezlerini sizin için güvenli olacak şekilde hazırlayıp açmak istiyoruz. Biz de işlerimize hem ben hem TLS Contact ekibi mevcut işlerimizi eskiden olduğu gibi devam etmek istiyoruz. Fakat burası önemli. Zaten önemli açıklama burada geliyor. Fakat virüsün etkilediği her şeyde olduğu gibi bizde de ülkedeki yasaklar kalktığı anda hadi biz de kapıları açalım demek o kadar kolay olmayacak. Bizim vize başvuru merkezlerini açabilmemiz için 3 koşulun sağlanması gerekmekte. Birinci koşul, vize başvuru merkezinin yapıldığı ülkede, bizim için Türkiye oluyor bu, Türkiye için söylüyor. Vize başvuru merkezinin yapıldığı ülkede yasakların ve kısıtlamaların kaldırılması gerekmekte. Bunu biraz ucu açık bırakmışlar. Hani hangi yasaklar, hangi kısıtlamalar, öyle bir detaylı bilgi yok. Çünkü her ülke kendi kafasına göre farklı kısıtlamalar uyguluyor. Diyor ki birincisi, başvuru yaptığınız ülkenin genel olarak kısıtlamalarının kaldırılması lazım. Bu birincisi.
İkincisi, başvuru yapılan ülkenin, yine bizim Türkiye için oluyor, Country where the center is located, vize başvuru merkezinin bulunduğu ülkenin yerel yetkililerinden, devlet yetkililerinden vize başvuru merkezlerini açabileceğimiz ile alakalı onay almamız gerekiyor. Bu ikincisi. Genel baktı, işte ülkede kısıtlamalar kaldırıldı, tamam. İkincisi gittiler, onay aldılar o ülkenin yetkililerinden, o da tamam. Üçüncüsü de sizin vize başvurusu yaptığınız ülkenin yetkililerinden yine onay almamız gerekiyor. Bu ne oluyor? Bizim için de İngiltere oluyor. Ne yapacaklar? Önce diyor ki işte Türkiye'deki kısıtlamalar kalkması lazım. Türk yetkililerinden açabileceğimizle alakalı onay almamız lazım. İngiltere'deki yetkililerden açabileceğimizle ilgili onay almamız lazım. Bu üç şartın sağlanması gerekiyor. Biz bu üçünü sağlayamazsak, üçünün tamamını sağlayamazsak vize başvuru merkezlerini açabilmemiz mümkün değil. İkisini sağlarsak diyor yine olmaz. Bu üçünün de sağlanması gerekiyor vize başvuru merkezlerini açabilmemiz için. Hani herkes soruyor, günde çok fazla mesaj geliyor bana. YouTube yorumlarında, Instagram'da yazıyorlar. Ne zaman açılacak biliyor musunuz? Yani en şeyinden, en yetkili mercisinden, vize başvuru merkezinin genel CEO'sunun yaptığı açıklama bu. Ne zaman açılacağını sorusunun cevabı bu. Bu üç şartın sağlanması gerekiyor diyor. Bunlardan herhangi biri sağlanmazsa açabilmemiz mümkün değil. Hem ben hem TLS ekibimiz ne diyor burada? Önümüzdeki haftalarda bu vize başvuru merkezlerinin açılabilmesi için elimizden geleni yapıyoruz ve başvurular açılana kadar yapmaya devam edeceğiz diyor. Çalışıyoruz sözünü vermiş. Aynı zamanda sizin vize başvurularında vize başvuru merkezine geldiğinizde güvenliğinizi sağlayabilmek için şu anda da başvuru merkezleri içerisinde gerekli düzenlemeleri, gerekli şartları sağlamaya çalışıyoruz. İşte virüsle alakalı sosyal mesafe, iletişim vesaire temasla alakalı imkanları sağlamaya çalışıyoruz. Hem sosyal medya hesaplarımızdan hem web sitemizden açıldığı zaman da her ülke için açıklamaları yapacağız. Oradan takip edebilirsiniz. Açıklama bu şekilde, anlattığım gibi bu üç şartın sağlanması gerekiyor. Umarım en kısa sürede bu üç şart sağlanır, vize başvuruları açılır. Bunun yanında şunu göstereyim size. Şimdi siz nereden bakabileceksiniz? Şöyle yapalım. tls contact UK dediğinizde, bunu daha önceki videomda da gösterdim. tls contact sadece İngiltere için değil, başka ülkeler için de vize başvuruları kabul ediyor. O yüzden ben şuradan UK'ye giriyorum. Daha sonra hangi ülkedeki başvuru merkezine bakacaksın diyor. Turkey diyorum. Submit. OK. Ondan sonra siz hangi vize başvuru merkezinden başvuracaksanız onu seçiyorsunuz. Fark etmez. Burada İstanbul'u seçelim. Submit diyorum ve burada diyor ki aşağı tarafta due to COVID-19 pandemic, işte koronavirüsten dolayı İngiltere Vize Başvuru Merkezimiz İstanbul'daki ikinci bir açıklamaya kadar kapatılmıştır. Ne zaman biz açıldığını öğreneceğiz? Buraya bakacağız. Ben her gün bakıyorum, her gün takip ediyorum, her gün aynı açıklama duruyor burada. Ne zaman ki biz şu tarihte açacağız, randevu alabilirsiniz, sistemde randevu açılmış, işte şu hafta şu günler alacağız vesaire gibi açıklamaları görürsek o zaman açılmış olacak. Dediğim gibi ben de Instagram hesabımda duyuracağım zaten.
Bunun yanında bir bilgi daha vereceğim. Bu da TLS Contact'ın genel web sayfası. Şurada Covid-19 güncellemeleri diye bilgiler var. Orada da bir açıklama var. İngiltere için söylüyor. İngiltere vize başvurularını aldıkları ülkelerin bazılarında başvuru merkezlerini açmışlar. Bunlar ne? Belarus ve Ukrayna'yı 1 Haziran'da, Almanya'daki Berlin, Düsseldorf ve Münih'teki vize başvuru merkezlerini de 4 Haziran'da açmışlar ve orada başvuru almaya başlamışlar. Hani kademe kademe hem o ne yapmışlar hani Belarus ve Ukrayna'daki için büyük ihtimal Belarus ve Ukrayna hükümetinden şeyler aldılar, onaylar aldılar. İngiltere'den onaylar aldılar. Sanırım demek ki çok takip etmiyorum o ülkeleri de demek ki kısıtlamalar da kalktı ki onları açmışlar. Almanya'da da 3 farklı başvuru merkezinde açmışlar. Dedikleri gibi yavaş yavaş açıyorlar. İnşallah bu iyileşme süreci yani virüsün etkisini kaybetmesi hızlanır. En kısa sürede vize başvuru merkezleri açılır. Herkes başvurularını yapmaya başlar. Anlatacaklarım bu kadar da umarım faydalı olmuştur. Bu tarz sorusu olan arkadaşlarınızla da videoyu paylaşırsanız sevinirim. Herkes bilgilenmiş olur. Bundan farklı aklınıza takılan sorular varsa yorumlara bırakırsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.